Gel gel orada şimdi.
Gerek yok lan. Gerek yok.
Hacım hoş geldin hacım.
Hoş bulduk köylüm.
Yo yo, yalakalık değil de göze gir.
Sen de hoş geldin başkan.
Hoş bulduk.
Başkan gözlemler nasıl başkan?
Orta şeker.
Ben Perşembe günü Trabzon'dan çıktım. Cuma günü Isparta'daydım.
Hayırdır Isparta'da ne?
Bizim bayramın mezuniyet töreni var.
Değil mi?
Bayram ne oldu, yanmıyor mu bayram?
Yapmıyor köylüm ya, öyle bir rüzgar desteği.
Yellen yellen yegen, yellen ki yansın. Aham buraya geldi, piknik yaptı. Yandı ha. Ha bu cöngeller sağ olsun, sağ olsun. Bizim uşaklığımız da buralara öküzler gelmezdi. Şimdi arabalar geliyor, yegen araba.
Hasta piknik nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Allah hazırlayanlardan da, gelenlerden de, gidenlerden de, Gelmeyenlerden de, bütün cöngellerden razı olsun.
gelmeyenlerden de. Evet. Zaten cöngel olmak ayrıcalıktır.
Tamam.
Olmak isteyenlere.
Her zaman.
Her zaman.
Ben her zaman söylemişimdir.
Afiyet olsun. Yalnız mı geldin dayı?
Yok, çocuklarla geldim.
Evet, sen, maşallah her sene geliyorsun.
Ya biz bilirsin her sene. <laughs> Bak hatun da burada, burada. Kız bana bak. Bak. Ha buraya doğru bak bak. Bak, bak, bak.
<laughs>
Ben şimdi tamam bak onlar da geldi.
Geldi geldi.
İsmail abisi de yeni geliyor.
Geliyor yolda.
Yolda şu an.
Oldu. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Para maşallah her sene geliyorsun sen de.
He, piknik zamanı.
Piknik zamanı piknik.
Piknik zamanı piknik. Bizsiz piknik olur mu ya?
Semaver 3 tane.
Abi semaver 35 senelik.
35 senelik.
Arabistan'dan gelmiştir.
Şu mangalda bir 40 senelik var galiba o mangal.
Bu mangal benim özel imalatım. Lisede kendi ellerimle yaptım.
Okulda yaptın.
O da
Okulda yaptım.
Koçlu.
Remzi abi piknik nasıl gidiyor Remzi abi?
Ay 5 var, 5 bunlar.
İyi gidiyor, iyi.
Göre.
En havadar yere sen çıkmışsın.
Evet. Cöngelleri hep izliyorum buradan.
Kaç fındık kaç dakikada yani?
Ergün, Ergün bak bu yanıma.
Ha, bu Ergün bu şey kimin?
Ay.
Bebiş şey mi? Selami'ninki. Neydi adı?
Eymen.
Eymen, Eymen.
Berat buna Küçük Eymen'di.
Eymen. Zaten Zaten bunu hepten tanıyoruz.
Küçük Eymen.
Bu da Zafer'in.
Zafer.
Ateş.
Ateş.
Gölcük'ten.
Gölcük'ten. Ha, bu kız da
Tamam.
Bak Tuana, Tuana bak bak seni çekiyor bak.
O kız, o kız.
Bir dakika, bir dakika,
Bak ona bak.
O kız kimin o kız?
O kız Kerim'in, Kerim'in.
Kerim'in. Ne tatlı kız.
<laughs> Evet öyle amcası.
El salla, el salla.
El salla.
Selamünaleyküm dayı.
Ve aleykümselam.
Nasıl gidiyor bu sene piknik?
Pek randımanlı değil.
Bu sene erken tüttürdün, şimdi tütme.
İhtiyarladık artık, duman daha tutmayı.
Uşaklar da yanında yok gene.
Uşaklar daha duymaylar bana.
Onlara cöngere.
Bunlar ellerin uşaklar, bizim uşaklar gurbette zaten.
<laughs> Şimdi bayram ellerin uşağım.
Yani ne olacak?
Olduk ellerin adamı.
Bir mesajın var mı gurbettekilere?
Ne diyeyim?
Selam kelam.
Selam kelam değmez, boş ver.
Oldu.
Oldu.
İyi eğlenceler dayı.
İyi geceler, iyi geceler.
Selamünaleyküm uşağım.
Aleyküm selam.
Dadılık mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Torunlarımı sallarım, yiyeceğim torunlarımı, bunları çok seviyorum.
Bedavaya aldık şeker.
Kökşen İnşaat beleşten çocuklara hediye etti bunları.
Çocuklar.
Çocuklar eğlensin diye.
Herkes almıyor bir tane.
Hani Ramazan'ın yok.
Ramazan'a verdik yemedi, o biraz Kökşen değil ya.
Ramazan yedi o.
Bir Kökşen.
Oldu, hadi görüşürüz sen. Çocuklara iyi bak. Selamünaleyküm Metin abi. Nasıl gidiyor piknik?
Çok şahane.
Askerde almışsın yana.
He. Elimde sileyim ki şey etme.
Kadro eksik.
Kadro eksik. Bir düğüne gittik Andırı'ya.
Çilli Dağı'nın aşağı.
Hızlı mı gidiyorsun?
Ha? Sobrana.
Niye attın?
Değmenin önünde. Hemen direksiyonu verirdim ona.
Ben dedim ki misal ben yavaş yavaş ineyim. O bırak arabayı, bırak arabayı. Bırak arabayı dedi, ben bırakmıyorum, korkuyorum.
Sefa buraya bak.
Harun amca.
Yapma.